Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Her pazartesi olduğu gibi sizlerle yurt içi piyasalarla alakalı genel bir değerlendirme ve bazı önemli varlıklar üzerine de teknik değerlendirmeler gerçekleştireceğiz. Tabii genel değerlendirmeye geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. G C M yatırım nokta com nokta t r adresine girdiğiniz zaman hemen burada analiz bölümünde, piyasa analizleri bölümünde, forex, viop ve borsa analizleri bölümünden istediğiniz, e, piyasalardaki analiz çalışmalarına ulaşabilirsiniz. Haftanın en önemli gündem maddeleri nelerdir ve forex piyasasında yirmiyi aşkın finansal ürünle alakalı teknik beklentiler nelerdir sorusunun cevabında haftalık bülten çalışmamıza bakabilirsiniz. Ya da sabah ve akşam analizlerimizi yine aynı şekilde hem günün önemli haber akışları hem de yirmiyi aşkın varlıklarla ilişkin teknik değerlendirmemizi inceleyebilirsiniz. Keza viop tarafında da haftalık bültende ve en fazla işlem gören viop ürünlerine ilişkin beklentilerimizi görebilirsiniz ve günlük olarak da hangi gündem maddeleri ve yine önemli varlıklara ilişkin de teknik değerlendirmeleri viop tarafında da görebilirsiniz. Özellikle spot tarafta, borsa tarafında da bankacılık endeksi olsun, sanayi endeksi olsun, bist otuz ve bist yüz endeksi olsun, günün önemli gündem maddeleri olsun. Bunlarla alakalı da borsa bölümündeki analiz çalışmalarını inceleyebilirsiniz. Genel çerçevede özellikle bütün kapsamlı çalışmaları analiz bölümü içerisinde sizler piyasa analizleri bölümünden görebilirsiniz. Şimdi yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftaya negatif bir şekilde başladık. Şu anda bist yüz ve bist otuz endeksi yüzde ikinin üzerinde negatif taraftayız. Tabii ki açılışla birlikte bu negatiflik yapıldı ancak bunun haftanın geneline ilişkin yayılıp yayılmaması hususu önemli. Özellikle fiyatlama reaksiyonlarında Borsa İstanbul otuz ve yüz endeksine ilişkin pozitif beklenti devam ediyor. Biraz sonra zaten sizlere işin fiyat bölümünü aktaracağız. Bu sebeple de şu anki negatif seyrin haftanın geneli itibariyle kalıcı olmayacağını, e, unutmayacak, e, unutmamakta fayda görüyoruz. Tabii bu video çalışmasını önce biraz genel bir bilgilendirme ve biraz makro bilgilendirme, akabinde daha sonra spot ve viop olarak ikiye ayıracağız. Spot tarafta bist otuz, bist yüz, dolar Türk lirası, Kardemir, Ereğli. Viop tarafında da bist otuz, dolar Türk lirası, Kardemir, Ereğli olarak devam ettireceğiz. Tabii işin ilk kısmında makro bölümde enflasyon detayı ve enflasyonla birlikte A B D Merkez Bankası'nın tutumu bu anlamda gerçekten dikkat çekiyor. Özellikle son süreçte ister istemez baskısını hissettirdi. Çünkü kırk yılın en yüksek enflasyon rakamından bahsediyoruz. Her ne kadar geçtiğimiz hafta Fed'in faiz artışı konusunda elli baz puanlık bir görüntü konusunda agresif bir tona büründüğünü izlesek de hafta açılışı ile birlikte bu oran neredeyse yarı yarıya düştü. Yani elli baz puanlık faiz artışı ihtimali yüzde doksanlardayken yüzde elli altılar civarında. Bu sebeple de yirmi beş baz puan mı, elli baz puan mı faiz artacak hususunda bu haftada gündem maddelerini dikkatli takip ediyor olacağız. Tabii bu hafta özellikle F O M C toplantı tutanakları dikkatle takip edilecek. Çünkü bir önceki F E D toplantısının ayrıntılarına ulaşacağız ve enflasyon ve faiz süreciyle ilgili son haberler akışında da mevcut süreci daha detaylı bir şekilde Fed'in kendi resmi görüntüsünden daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ki vadeli tahminlerde faiz artışına ilişkin yirmi beş ya da elli baz puanlık oranlar da bu anlamda değişecektir. Biz kendi iş dinamiklerimize baktığımız zaman da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. yüzde on dört olan bir hafta vadeli repo faiz oranında bir değişim beklenmiyor. Piyasa beklentisi bu şekilde. G C M Yatırım Araştırma Departmanı olarak da bu, e, toplantıda faizin sabit bırakılması beklenmektedir. Özellikle metin içerisinde geleceğe yönelik verilecek mesajlar dikkatle takip edilecektir. Enflasyonun geldiği bir noktada, e, T C M B'nin faiz indirimi konusunda aceleci bir karar vermeyeceğini düşünmekteyiz. Tabii, e, global tarafta sıkılaşmanın başlayabileceği, daha agresif bir tona ulaşabileceği bir ortamda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ne zaman faiz indirir hususunda da özellikle bizim kendi iş dinamiklerimizde enflasyon oranına bakacağız. Enflasyonun zirveyi yaptıktan sonra dönüş eğilimi içerisinde ne kadar, e, aktif olacak? Bunu da, e, yeni dönemde inceliyor olacağız. Ama enerji maliyetleri enflasyonun bir miktar daha bu bölgelerde bir tık daha yukarı yönlü hareket oluşturmasına imkan tanıyabilir diyebiliriz. Bu bilgiler haftanın geneli itibariyle takip edilmesi gereken ana, e, haberlerdir diyebiliriz. Zaten ayrıntılar içinde biraz önce sizlere, e, G C M Yatırım nokta com nokta T R'de paylaşmış olduğumuz analiz bölümündeki çalışmalarımızı detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi işin, e, spot ve viop tarafındaki finansal ürünlere yönelik beklentilerimize geçebiliriz. İlk etapta Borsa İstanbul otuz ve yüz endeksinden bahsetmek istiyorum. Borsa İstanbul otuz endeksine baktığımız zaman da iki bin üç yüz kırk seviyesini zirve yaptıktan sonra belirli bir baskı gördü. Bu baskıya rağmen seksen dokuz ve yüz kırk dört periyotluk üstel hareketli ortalamaları da dip kabul etti. Bu sebeple de Borsa İstanbul otuz endeksi her ne kadar bugün negatif açılmış olsa da Genel algı olarak seksen dokuz yüz kırk dört periyotlu üstel hareketli ortalamalar üzerinde algının pozitif tarafta kaldığını söyleyebiliriz. Bu ortalamalara baktığımız zaman da kabataslak iki bin seksen iki iki bin yüz altmış üç seviyelerinden geçmektedir ve bu sebeple de bu bölgeler üzerinde kaldığı müddetçe hala yukarıda potansiyel bir pozitif beklenti devam ediyor. iki bin üç yüz kırk bölgesine kadar bir hareket, bu bölgeyi aşması durumunda pozitif reaksiyonun devamına ilişkin düşüncenin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Buradan bist yüz tarafına geçelim. bist yüz tarafında da aslında benzer bir görüntü söz konusu. Orada da iki bin yüz beş seviyesini zirve yaptıktan sonra gelen satışlar seksen dokuz ve yüz kırk dört periyotluk üstel hareketli ortalama ile sınırlanmış oldu. Ve bu ortalamalarda baktığımızda şu anda bin dokuz yüz altmış ikiye bin sekiz yüz doksan beş olarak dikkate alabiliriz. Bu bölgelerin üzerinde kaldığı müddetçe endeks tarafında hala pozitif bir beklenti söz konusu. Bu da yukarı yönlü hareketleri iki bin yüz beş bölgesine doğru bir e, çıkış gerçekleştirebilme potansiyelini destekleyebilir. Zaten o bölgeyi de aşarsa yukarı yönlü hareket daha da istekli olabilir. Bugün negatif açıldık bist otuz gibi, e, bist yüzde ama buna rağmen, e, hala pozitif tarafta olduğumuzu söyleyebiliriz. Borsayı anlattıktan sonra dolar Türk lirasına geçelim. Dolar Türk lirasında genel bantta on iki doksan beş on üç doksan beş, biraz daha kısa vadeli bantta on üç yirmi beş on üç altmış sekiz arasında bir bant hareketi var. Yani biraz geniş perspektifte büyük resimde bir lira, biraz küçük resimde ya da pastanın dilimine baktığımız zaman da kırk kuruşluk bir sıkışma eğilim var. Bu haftaki gerek F O M C tutanakları olsun, gerekse T C M B kararı sonrası olsun, bu bantların dışında bir hareket izleyecek miyiz, izlemeyecek miyiz? Buna bakmakta fayda var. Ana trend zaten pozitif ama bir müddet bu sıkışma var. Bu sıkışmanın biraz daha devam edebilme ihtimali ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Buradan Ereğli'ye geçelim. Ereğli bist otuz ve bist yüzün ağırlığı en yüksek üründür ve bu sebeple de Ereğli fiyatlama reaksiyonları önemlidir. Her ne kadar negatif bir şekilde açılsa da ve son üç gündür neredeyse, yani bugün de sayarsak son üç gündür biraz daha baskılanır olsa da yine de pozitif bir trendin devamlılığına ilişkin düşüncemizin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Ve baz almış olduğumuz ortalama elli beş, yüzlük ve iki yüz e, günlük üstel hareketli ortalamalar. Bunları işte kısa, orta, uzun olarak da dikkate alabilirsiniz. Şu anda ilk ortalamamız elli beşlik hareketli ortalama yirmi yedi otuz iki civarlarından geçiyor. Nitekim zaten, e, bu ortalama dikkat ettiyseniz o zirvelerden çizilen trend bölgesini de temsil ediyor. Bu sebeple de kısa vadeli yirmi yedi otuz ikiye dikkat edeceğiz. Biraz orta vadeli konjonktürde yüz günlük üstel hareketli ortalama yirmi beş nokta yirmi altılardan geçiyor.
Uzun vadeli konjonktürde de iki yüz günlük üstel hareketli ortalama yirmi bir doksan sekizlerden geçiyor. Yani yükseliş eğilimi aslında devam ediyor. Bu sebeple de özellikle kısa vadeli geri çekilmelerde baz aldığımız ortalamalar üzerindeki seyrin korunup korunmayacağını takip edeceğiz. Ama şu an için yirmi yedi otuz iki kısa vadeli dikkatle takip edilmesi gereken bir, e, destek noktasıdır diyebiliriz ve yükseliş hareketi devam ediyor. Son olarak da spot tarafta Kardemir bölümüne geçecek olursak Kardemir tarafını da benzer bir görüntü söz konusu ve baz almış olduğumuz hareketli ortalamalar elli beş ve yüz günlük üstel hareketli ortalamalar, elli beş günlük üstel hareketli ortalama on seksen sekiz, yüz günlük üstel hareketli ortalama dokuz nokta doksan beş seviyelerinden geçiyor. Son süreçte biraz dalgalanmalar söz konusu ama buna rağmen hala pozitif tarafta olduğumuzu söyleyebiliriz ve ortalamalar üzerinde kaldığı müddetçe de algının pozitif tarafta kaldığını bu açıdan vurgulayabiliriz. Yani baktığımız zaman da gerek bist otuz olsun, gerek bist yüz olsun, gerekse Ereğli olsun, gerekse Kardemir olsun spot tarafta yukarı yönlü reaksiyonlar devam etmesi bekleniliyor. Bu sebeple de geri çekilmeler bir tepki hareketi olarak nitelendirilebilir. Bu bilgileri paylaştıktan sonra artık vadeli taraftaki beklentilerimize de geçebiliriz. Kardemir'le bitirdiğimiz için Kardemir'in viop görüntüsüyle de devam etmek istiyorum. Şu anda baktığımız zaman da bir baskı var. Son dönemlerde belirli zirvelerden bir ba-, e, satış görüntüsü izlenebilmekte. Ancak bu ana algıyı değiştirmemektedir. Geçtiğimiz haftada pozitif beklentimizin olduğunu söylemiştik ve on doksan altıdan gerçekleştirdiği dönüş gerçekten dikkat çekti. Bu sebeple de on doksan altı ve trend alt bölgesi on kırk yedi, yani kabataslak on kırk yedi on doksan altı bölgesi üzerinde algı pozitif. Bu sebeple de yukarı yönlü beklentimiz devam ediyor. Burada senaryo olarak da on iki elli dörtlere kadar ilk etapta on iki elli dört aşılması durumunda yukarı yönlü hareketini hızlandırarak zirve bölgesine doğru bir reaksiyon verebilme ihtimali ön plandadır. Tabii şu anda negatif açıldık ve bu şekilde devam ediyoruz. Burada nerede hareketler sınırlanacak, düşüşler nerede sona erecek bunu takip ediyor olacağız. İlk destek noktası on bir elli sekiz olarak karşımıza çıkmaktadır. Ereğli tarafında da yine aynı senaryomuz devam ediyor. Açılışla birlikte oluşan negatiflik nerede sona erecek bu soruya cevap arıyoruz. otuz dört periyotluk üstel hareketli ortalamanın da bulunduğu yirmi sekiz on dört yirmi sekiz seksen üç bölgesi aslında bugün bu düşüşler sona erecek mi ermeyecek mi sorusunun cevabı için önemli. Ama ana görüntü yirmi beş on bir ve yirmi altı kırk seviyelerinin yer almış olduğu trend bölgesi ve iki yüz otuz üç periyotluk üstel hareketli ortalamanın yer aldığı bölgedir. Yukarı yönlü reaksiyonlar bu anlamda devam etmektedir. Düşüşler bir tepki olarak nitelendirilebilir. Yukarıda otuz yirmi dörde kadar bir hareket alanı, otuz yirmi dördün aşılması durumunda yukarı yönlü potansiyel beklenti daha fazla teyit kazanacaktır diyebiliriz.
Dolar Türk lirasına geldiğimizde uzun zamandır bir sıkışma eğilimi olduğunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Bu sebeple de tıpkı spot tarafta olduğu gibi bu sıkışmanın devamına ilişkin düşünce ön planda. Aşağıda on üç kırk beş, yukarıda on dört sıfır beş bölgesi bu anlamda önemlidir. on üç kırk beş seviyesi kırılmazsa bu bölgede tekrar toparlanma eğilimlerine de şaşırtıcı olmayacaktır. Zaten spot tarafta da ana pozitif eğilim devam ediyor. Sadece uzun da bir süredir belli bir seviyeler arasında sıkışma eğilimi sürmektedir. Ve son olarak da BIST otuza geçecek olursak viop tarafında orada da belirli bölgelerde direnç görevi görüp baskılansa da ana trend bölgesi hala korunmaktadır. yüz elli ve iki yüz otuz üç periyotlu küstel hareketli ortalamalar yükseliş hareketini destekliyor ve şu anda bu ortalamalar iki bin kırk beş iki bin yüz kırk bölgesinden geçiyor. Evet, açılışla birlikte negatif bir görüntü izledik ama hala daha pozitif tarafta olduğumuzu söyleyebiliriz ve bu ortalamalar üzerinde kaldığımız müddetçe iki bin dört yüz yirmi zirvesine kadar bir hareket alanı, bu bölgenin aşılması durumunda yükselişler teyit kazanacağı için zirve bölgesine doğru yeni bir aksiyon içerisine girilebilir. Özellikle şu an için düşüşlerin nerede sınırlanabileceği sorusunun cevabını arıyoruz. Bu sebeple de bugünkü fiyatlama reaksiyonlarına dikkat etmekte fayda var. Genel çerçevede borsa performansları, viop ürünleri ve spot taraftaki bazı hisse performanslarındaki teknik beklentilerimizi bu şekilde izah etmiş olduk. Baktığımız zaman şu anda BIST otuz ve BIST yüz endeksindeki kayıplar yüzde ikinin altına sarktı. Yani, e, tepe görüntüsü oluşturduktan sonra artık kayıpları telafi etmeye çabalanıyor. Tabii bu gün içerisinde olur olmaz, bunu gün içerisindeki fiyatlama reaksiyonları da göreceğiz. BIST otuz tarafında şu anda baktığımızda üç hisse Kozal, Türk Telekom ve Aselsan'ın pozitif tarafta kaldığını ve diğerlerinin negatif tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Sektörel bazda zaten bütün sektörlerin negatif tarafta olduğunu görebilmekteyiz. Hafta içerisindeki haber akışları ister istemez borsa performanslarını da belirleyici bir şekilde etkisini gösterecektir. Tabi burada global taraftaki borsa performansları da yakinen takip edilecektir diyebiliriz. Her pazartesi günü sizlere yurt içi piyasalarla alakalı aktarabileceğimiz detaylandırmanın da bugün sonuna gelmiş olduk. Haftaya yine aynı zaman diliminde görüşmek dileğiyle herkese başarılı bir trade haftası diliyoruz.